Bu kaynakların testini yapıyorsun değil mi? Koyduğun zaman düşe düşe mi koyuyor? Hadi kolay gelsin. Sağ olun.
Depremin hasarı malum çok büyük ve biz de sizin talimatınızla gece gündüz 24 saat çalışıyoruz. Şu anda gördüğümüz, şu anda Paşa Köşkü deposunun yanındayız. 702 hattımızı komple yeniliyoruz. Burası depremde çok ciddi hasar görmüştü. Bakım onarımla yapıp bunu yapamadık. Bu hattı komple çelik boru olarak, 700'lük hat olarak komple yeniliyoruz. İnşallah yarın akşam çevrenin altında 16 tane mahallemizin basınç problemi kalmayacak. Tamamen suyu vermiş olacağız.
Özellikle vatandaşlarımızın sık sık su kesintilerinden dolayı mutazarrır olduklarını biliyoruz. Hepimizin bildiği gibi 6 Şubat'ta 1000 yılın felaketi, kıyametin provası yaşandı. Altyapı da felç oldu. Ama biz bunu Malatya halkına en az hissettirmek noktasında ve su kesintilerinin en asgari şekilde hissetmeler noktasında MASKİ Genel Müdürlüğümüz gece gündüz demeden 7 gün 24 saat esaslı çalışma içerisinde.
Çıkar tak. Çıkar tak. Onu da tak. Parçaya tak. Tak tak direkt.
Bakın şu anda saat akşam 21. Bu sabaha kadar bu çalışmalar devam ediyor. Biraz evvel MASKİ Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi çevre yolunun altındaki 16 mahalledeki su sıkıntısının giderilmesi noktasında o ana irsel hattı tümden değiştiriliyor. Çelik boruyla ta Emeks'in altından almak kaydıyla buradaki su depomuza bağlanma çalışmaları yapılıyor.
Bir telefonu daha destek versene. Açsana.
Ve bunu yaparken de özellikle çevre yolunun altındaki o mahallelerin susuz kalmaması noktasında ayrıca yine 2 kilometrelik bir geri hat döşenerek o mahallelere geri basınçla su veriliyor.
Tam yanında bana.
Buradaki bağlantıyla birlikte o suyun daha basınçlı ve sürdürülebilir ve sürekli olma noktasında da suyun akışkanlığı sağlanacaktır. Yani vatandaşımız bu konuda mutazarrır olmasın. Tabii ki eksikler olacak. Binlerce binalar yıkılıyor. Her binanın yıkılmasında günlük ortalama 610 su patlağımız ve binlerce de Kapatma, kör kapatma hadisesi var. Şu anda Malatya'daki bütün su tesisatçıları ve il dışında hizmet yoluyla aldığımız su tesisatçıları Malatya'da Malatyalı hemşehrilerimize kesintisiz su verilmesi noktasında büyük gayret gösteriyor. Ve tabiri caizse MASKİ ve belediyemizin bütün birimleri Malatya'da destan yazıyor. Gece gündüz demeden haftanın 7 günü 24 saat şehrin her noktasında, her köşesinde MASKİ'dir, Meston'dur, yol asfalttır, çevredir, park bahçelerdir, fen işleridir. Her birim kendi alanıyla ilgili gerekli düzeltme noktasında, eksiklerin giderilmesi noktasında, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının temin edilmesi noktasında belediyemizin bütün birimleri 7 gün 24 saat esasına göre çalışma yapıyor. Bu çalışmayı yapan MASKİ'li kardeşlerime teşekkür ediyorum. Onlar bir destan yazıyor. Hizmet destanı yazıyor. Onlara müteşekkir olduğumu ve Malatya halkı adına da onların alınlarından öpüyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah bu sıkıntılı günler de geride kalacak ve Malatya'mız mazisine layık istikbal alacak. Destan yazan kahramanlarımızla Malatya hayırlı olsun. Bu şehrin halkına sunacağım. Hepinizin yüreğine eline sağlık.